Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size normal kendi setimiz yüklüyken dışarıdan herhangi bir setten, daha önceden kullanmış olduğunuz bir setten ya da beğendiğiniz herhangi bir setteki kullanmış olduğunuz herhangi bir sesi nasıl alacağız onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle seti flash'a attık diyelim. Medyaya geliyoruz arkadaşlar. Medyaya geldikten sonra setimiz nerede? Flash bellekte değil mi? Şimdi setimizi açıyoruz arkadaşlar. Buradan almak istediğimiz seti buluyoruz. Bakın. Mesela benim buradaki seti alacağım. Buradaki setin içerisinde bir tane sound var mesela, onu alacağım. Şimdi öncelikle bunu bilmeniz lazım. Hangi performans olduğunu ve hangi performansa bağlı sound olduğunu. Aslında şunu da göstereyim yeri gelmişken, bak iyi oldu. Şimdi mesela atıyorum, bak göstereceğim. Performansta mesela sadece ismini aldınız diyelim. Şeyi not almadınız. Hangi soundlardan oluşur onu not almadınız. Mesela diyelim ki mesela şu banka 1'e girelim. Mesela banka 1'de atıyorum mesela hani şu bakın şu kanun mandal var ya, mesela bunu alacağız diyelim, tamam mı? Load diyoruz arkadaşlar. Bakın ben bu seti daha önceden yüklediğim için adres direkt geliyor hani. Bakın yükleme ister buraya ekleyin ister buraya ekleyin. Bu demek istiyor ki hani bakın load yapacaksın ama nereye load yapacaksın? Select diyor, seç. Şimdi seçtik arkadaşlar. Ok diyoruz. Bu hemen yükleniyor zaten. Bakın yüklendi. Şimdi hemen gelelim bu sayfamıza. Bakın biz nereye atmıştık? Şurada bakın birinci sayfada bakın kanun sesi, bak gördünüz mü? Şu an ben daha önceden bu seti yüklediğim için burada gözüküyor. Sizin burada gözükmeyecektir. Şimdi bu setin, bu performansın kullandığı sound'u nereden buluyoruz? Bakın arkadaşlar burada. Not almamış olsanız bile bakın 83. ses kanun mandal. Şimdi nasıl yapacağız? Hemen medyaya tekrardan giriyoruz. Bakın setimizin içerisindeyiz. Close diyoruz. Şimdi bir daha close diyoruz. Şimdi sound sayfasını açacağız. Sound'a girdik arkadaşlar. Kaçın şeydi? User 1'de 83 sese geleceğiz. Bakın şimdi. User'a 1'e girdik. Şimdi şurada şurayı bir sıralayalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu sıralamayı da yaptıktan sonra bakın. Aşağı doğru indiriyorum.
Biraz fazla gittik galiba. Bakın 84 şey pardon 83 diyorum, özür diliyorum. Burada hesaplarken bir fazlasını hesaplayalım. Bakın burada 83 diyor ya, 84 bir fazlasını hesaplıyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Load diyor. Adreslerimiz zaten belli. Daha önce de ben bu şeyi yüklediğim için. Sizin buralar MP yazabilir, farklı bir şey olabilir. Siz adreslemeyi kendiniz yapacaksınız. Ok diyeceğiz arkadaşlar. Yes diyeceğiz. Biraz bekleyeceğiz. Sesin boyutuna göre, klavyenin hızına göre, kullandığınız klavyenin modeline göre bekleme süresi, yükleme süresi değişkenlik gösterebilir. Bunları yükledikten sonra şimdi videoyu bekleteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu uzamasın diye durdurdum. Şimdi arkadaşlar yükleme bitti. Ne yapıyorsun? Yükleme bitti. Exit'e basıyoruz. Bakın Kanun Mandal'a geldik değil mi? Bastık. Şimdi Kanun Mandal'ı seçtik. Diyelim ki siz farklı bir yere yüklediniz. Atıyorum mesela buraya yüklediniz veya atıyorum diğer sayfaya yüklediniz. Buradan Kanun Mandal'ı kaça yüklediyseniz hani sound'unu o şekilde yükleme tamamlanmıştır. Buradan seçeceksiniz. Eğer farklı bir yere yüklediyseniz hemen şuradan yukarıdan Write Performance deyip ayrıca kaydedeceksiniz bu şekilde arkadaşlar. Nereye kaydetmek istiyorsanız. Bakın mesela şuraya kaydedelim. Yine yerine. Yes diyeceğiz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur.